Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde e, halk arasında kapalı ameliyatlar olarak bilinen laparoskopik cerrahinin jinekolojideki ve infertilideki yani kısırlık e, tedavisindeki yerini ve önemini konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Ozan Özolcay bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizlerin de kapalı ameliyatlar yani laparoskopik cerrahi ile ilgili merak ettikleriniz varsa, sorularınız bulunuyorsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Konumuz kapalı ameliyat, laparoskopik cerrahi. Önce genel anlamda soracağım. Laparoskopik cerrahi nedir? Nasıl yapılır? Neden bu yönteme özellikle kapalı ameliyat denir?
E, halk arasındaki popüler ismiyle e, yaygın şekilde kullanılan kapalı ameliyatlarda aslında bir video kamera sistemi kullanıyoruz. Evet. Bu ameliyatlar neredeyse kırk kırk beş yıldır var. Sadece kadın doğumcular ya da infertiliteciler kullanmıyorlar. Bu e, tıbbın her alanında kullanılan, hastanın oldukça konforunu e, sağlayan bir ameliyat yöntemidir. Çünkü normalde hastalara klasik ameliyat dediğimiz yöntem yaptığımız zaman hastanın karnını açmamız gerekiyor. Diyelim ki karın içerisinde hastaya bir işlem yapacağız. <clears throat> E, bisturi dediğimiz neşterimizle hastanın karnını açacağız. E, orada hastaya işte hangi organda problem varsa ona dönük bir işlem yapacağız. E, bu açık olan ameliyat tekniğiydi. E, şimdi bu teknikte sonra şöyle bir problem oluyor. Hastanın tabii ki o vücuduna yapmış olduğumuz kesi çok büyük ve çok uzun olduğu için hasta ameliyattan çıktığı zaman narkozun etkisi geçince hastada müthiş ağrılar ortaya çıkıyor. Hastanın recovery dediğimiz ayağa kalkış süreci, hastaneden çıkma süreci acayip uzuyor. Ee, çok daha fazla ağrı kesici kullanılıyor. Hastanede yatış zamanı daha fazla olduğu için bu hasta ekonomik anlamda daha fazla yansıyordu. Ama bu teknik geliştirildikten sonra hastalarımızın vücuduna böyle yarımşar santim ya da birer santimlik çok minik kesiler yapıyoruz Esra Hanım.
Evet.
Bu kesilerden içeriye önce bir boru gönderiyoruz. Daha sonra da o boruların içerisinden kullanacağımız bir takım aletlerimiz var. Onları sevk ediyoruz ama tabii en başta bir kameramız olacak. Tabii de burada temel bir şey var. Şimdi normalde hani karın duvarınız sizin iç organlarınıza neredeyse temas ediyor durumdadır.
Hı hı.
Ee, tabii kamera ile aranızda bir görüş mesafesi olabilmesi için e, hastanın karnının içerisini bir şeyle doldurmamız lazım.
Hı hı.
Sıvı kullanmıyoruz burada, gaz kullanıyoruz. Kullandığımız gaz da karbondioksit gazı.
Hı hı.
E, bununla hastanın karnını belirli bir miktarda doldurduktan sonra e, bizim işlem yapacağımız organlar ile karın duvarı arasında bir mesafe oluşturduğumuz için e, cerrahlar hangi organa müdahale edeceklerse bu müdahale işlemlerini rahatlıkla yapıyorlar. Ama tabii ki bu ameliyatta şöyle bir problem var.
E, şimdi bu ameliyatı, ameliyat yapacak olan cerrahın eğitiminin çok daha fazla olması lazım standart cerrahlardan. Çünkü normalde biz asistanken eğitim aldığımızda, bizim dönemimiz için tabii konuşuyorum, şimdi daha çok daha yaygın oldu bu. E, kapalı ameliyatlar çok yaygın değildi ve biz bu ameliyatları çoğunlukla daha sonra öğrendik. Ama şimdiki jenerasyon mesela bize göre çok daha şanslı. Çünkü alet edevatlarda çalıştıkları hastanelerde fazlaca miktarda var. Çoğunlukla o zaman bunlar yoktu. Yani cerrahın deneyimi açıkçası laparoskopi ameliyatında çok önemlidir.
Peki, e, jinekolojiyi biraz konuşmak istiyorum. Kadın hastalıkları ve doğum alanında ve kısırlık tedavisinde e, hangi problemlerin tedavisinde özellikle e, kapalı ameliyatlar, laparoskopik cerrahi uygulanıyor?
Tabii. Şimdi kadın doğum açısından konuşacak olursak, e, <clears throat> şimdi yumurtalığa dair olan her türlü problemde, e, tüplere ait olan her türlü sıkıntılarda, mesela diyelim ki çok popüler olan herkesin bildiği <clears throat> çikolata kistleri, <clears throat> geçmeyen basit kistler, tüpler içerisinde birikmiş olan sıvı durumu ki buna hidrosalpinx diyoruz. E, bu da yine hastanın özellikle üreme sağlığı açısından çok ciddi problem yaratan bir durumdur. Yine rahiminin içerisinden rahiminin dışına doğru, yani karın boşluğuna doğru büyüyen miyomları, bunların hepsini işte daha önce açıkçası açık ameliyatlarla daha çok müdahale etmeye çalışılıyordu. Ama şimdi artık bunların neredeyse tamamına laparoskopik yöntemle müdahale edebiliyoruz. Sadece şöyle bir şey var. Miyom sayısı bir ya da ikiden fazlaysa, cerrahın deneyimi çok fazla değilse çoklu miyomlarda, yani o zaman ameliyat süresi çok uzuyor.
Doğru.
Bazen miyomlar rahim içerisinde kaybolabiliyorlardı Esra Hanım. Şimdi bu durumda tabii ki hem ameliyat süresi uzadığı için hem de hasta kanadığı için e, bazen hastalara açık ameliyat hatta tercih edilebiliyor. Yani miyom sayısı çok çok fazlaysa, dört ya da beşten fazlaysa bu durumda açık ameliyat düşünülebilir. Ama bunun dışındaki pek çok ameliyatta hastalarımıza e, laparoskopiyi öneriyoruz. E, dediğim gibi konumun başında da söylemiştik. Bu hastaların önemli bir kısmı sabah ameliyat olup eğer her şey yolunda gidiyorsa akşam ya da bir kısmı ertesi gün e, şifalarını bulup evlerine gidiyorlar.
O zaman hemen şunu sorayım. Türkiye'ye özellikle yurt dışından kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek tedavisi için de pek çok hasta geliyor. Bu laparoskopik cerrahinin üreme sağlığı alanında da uygulanması ne gibi özellikle yurt dışından gelen hastalar için avantaj getiriyor?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ülkemiz onlar için acayip ucuz.
Hı hı.
Ee, yani mesela Avrupa ülkelerinden ya da Amerika'dan bize, kliniğimize başvuran çok sayıda hasta var. Mesela onlara soruyoruz ya, diyoruz ki siz bu ameliyatlarınızı niye kendi ülkelerinizde olmuyorsunuz diye. Yani çok ciddi bir kere maliyet olduğunu söylüyorlar bir. Ee, ikincisi tabii ki hasta biraz da şöyle düşünüyor bence. Hani işlemi bir klinikte olacaksa e, o klinikteki cerrahlar e, bütün işlemlerini tamamlasınlar hastanın. Yani hasta diyelim ki geldi, Kendisine bir rahim filmi istedik. Rahim filminde tüpünde bir problem çıktı. Onun önce ülkesinde ameliyat olmaktansa hasta şöyle düşünüyor bazen. Ben o kliniğe kendimi teslim edeyim. Hani benim burada sorunumu çözsünler.
Hı hı.
Arkasından da tüp bebeğim yapılsın diye. Çünkü açıkçası infertilite cerrahları daha çok yine infertil hastalarla uğraştıkları için e, sanki bu konuda birazcık daha tecrübeliler. Hastalar da sanki birazcık daha böyle hissediyor gibi. O yüzden de böyle olmayı tercih ediyor hastalarımız.
Tabii ki hastanede yatış süresinin yanı sıra iyileşme süreci de değil mi ee, çok kısa e, laparoskopik cerrahide?
Evet. Zaten en büyük avantajlarından bir tanesi, tercih edilme sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü çok düşük miktarda ağrı kesici kullanıyoruz hastalarda. Temel sebebi de şu, hani büyük kesiler yapılmadığı için, yarım santim ya da bir santimlik kesiler yapıldığı için.
Hı hı.
Şimdi mesela düşünün, diyelim hastadan on santimlik bir miyom çıkartacaksınız.
Evet.
Şimdi normal şartlar altında karın, karın içinden bunu çıkartabilmemiz için oraya yaklaşık olarak on santimetrelik minimum bir kesi yapmamız lazım ki onu oradan çıkartalım açık ameliyat yaptığımız zaman.
Evet.
Sonra siz o on santimetreyi kapatıp dikiyorsunuz hastanın vücudunu birkaç kat, birkaç tabaka olarak. Ama laparoskopide siz bunu çıkartıp daha sonra da bizim morselatör dediğimiz, yani onu böyle küçük parçalara böldüğümüz bir özel aletimiz var. Onunla birer santimetrelik şerit şeklinde et parçaları haline getirerek o boşluktan dışarıya çıkartabiliyorsunuz. Ya bu hasta için büyük bir konfor bence.
E, laparoskopik cerrahi tüp bebeğin başarısını nasıl etkiliyor ya da <clears throat> kısırlık tedavisinde tüp bebeğe gerek kalmadan e, çiftlerin bebeklerini kucaklarına almasını nasıl kolaylaştırıyor?
Çok güzel bir soru. Ee, şimdi hakikaten bazı durumlar var ki hasta opera olduktan sonra hastaya mesela diyoruz ki ameliyat olduktan sonra siz bir süre bekleyin.
Evet. Hı hı.
Mesela bazen şöyle bir şey olabiliyor. Hasta bir <clears throat> enfeksiyon geçirmiş olabilir ya da bir cerrahi operasyon geçirmiş olabilir. Bunun neticesinde de tüpleri e, tıkalı ya da yapışık, e, civar dokulara yapışık. Siz hastaya laparoskopi öneriyorsunuz. Laparoskopi ile o yapışıklıklarını ayrıştırdıktan sonra tüpün açık olduğunu gördüğümüzde hastanın yaşı gençse ve yumurtalık rezervi de yeteri kadarsa ona diyoruz ki siz altı ay ya da bir yıl kadar bekleyin. Yani size herhangi bir şey şu anda yapmamıza gerek yok. Eğer tabii eşinin de sperm sayısı yeteri kadarsa bu hastalarda başka bir şey yapmadan e, bekleyebiliyoruz.
Hı hı.
E, polikistik overli hastalarda, yani yumurta sayısı çok olan hastalarda e, hastalara bazen kilo verdirerek bu işlemi yapıyoruz ama daha eskiden ovarian drilling denen, yani yumurtalığın içerisinde şöyle küçük küçük delikler açarak o yumurtalığın çalışmasını sağlayan bir ameliyat yöntemi de vardı. Gerçi bugün artık çok kullanılmıyor çünkü artık tüp bebek popüler olduğu için o hastalarda bu ameliyat çok denenmiyor ama bu yapılabiliyor. Bunun dışında yine bebeği koyacağımız rahim içerisine doğru büyümüş olan miyomlar, çünkü siz eğer bebeği rahim içerisine koyduğunuzda oraya doğru büyüyen bir şey varsa, baskı altındaysa o bölge, bebeğin ya yerleşmesini engelleyecektir ya gebeliğin devamında problem çıkacaktır. Bu tür hastalara da öncesinden diyoruz ki bakın size tüp bebek yapmadan önce e, miyomlarınızı çıkartalım, rahiminiz iyileşsin, birkaç ay sürsün bu. Akabinde tüp bebeğinizi yapalım, sonra da elde ettiğimiz embriyolardan, sağlıklardan seçip sizin rahminize yerleştirelim.
Peki bir de histeroskopi diye bir terim var. <clears throat> Histeroskopi nedir? Laparoskopik e, ameliyata göre ne gibi bir farkı var ya da e, ne gibi bir ayrı noktası var?
E, infertiliteci hekimler çok iyi bilirler. Histeroskopi çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesidir. E, laparoskopinin rahim içine uygulanan şekli histeroskopidir. Yani laparoskopide ne yapıyorduk Esra Hanım?
Hı hı.
E, göbekten bir küçük kesi yapıyorduk. Bir santimetrelik içeriye bir kamera gönderiyorduk. E, akabinde e, karının ön duvarında bir boşluk oluşsun diye karbondioksit gazı veriyorduk hastaya ve işlemimizi böyle yapıyorduk. Histeroskopide ise doğal boşluktan, yani vajinadan içeriye girip daha sonra da rahim ağzı dediğimiz serviksteki delikten içeriye geçirerek kameramızı e, hastanın rahim içini gözlemleyebiliyoruz direkt olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama rahim içini ben hep hastalarıma şöyle söylerim. Normalde hani sönmüş bir balon gibi düşünün diyorum rahiminizin içini.
Evet.
Burada karbondioksit vermiyoruz.
Hı hı.
Verilebilir ama karbondioksit vermeyi çok tercih etmiyoruz. Daha çok sıvılar ile rahim duvarını bir balonu şişirir gibi şişirdikten sonra rahimin içini görüyoruz. Burada mesela hastanın geçirilmiş enfeksiyonları, doğuştan gelen bir takım yapışıklıkları, bizim rahim perdesi dediğimiz bazı yapışıklıklar, daha sonradan rahimin içine doğru büyüyen miyomlar nasıl ki rahiminizin dışına, karın boşluğunuza doğru büyüyorsa rahiminizin içerisine bebeğinizin yerleşeceği yere doğru da büyüyebilir.
Evet.
Ki burada miyomlar bazen bir santimetre ya da yarım santimetre olsa bile o hastalığın gebeliğini olumsuz yönde etkileyebilir. Çünkü biz aslında Esra Hanımcığım her miyoma müdahale etmiyoruz. Rahim dışına doğru büyüyen üç, dört, beş, altı santimetrelik miyomlar rahim duvarından içeriye doğru baskı yapmıyorlarsa hastaya, hastalarımıza diyoruz ki sizin bakın bir miyomunuz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun büyüyüp büyümediğini periyodik aralıklarla gelin ölçelim bakalım. Ama bu sizin gebeliğinizi herhangi bir şekilde etkilemeyecek ya da kısırlığınıza olumsuz bir sebebi olmayacaktır. Yani buradan her miyom sanki ameliyat ediliyormuş gibi bir mesaj ne olur? Alınmasın kimse tarafından.
Hı hı.
Gerekli gördüklerimiz, özellikle rahim içine doğru baskı yapanları alıyoruz. E, miyom dışında bir de polipler de, etmeni diye söylediğimiz polipler de yine daha sonradan gelişir. Doğuştan bunlar yoktur.
Evet.
Bunlar da tabii e, rahim içerisinde, rahim içerisinde çok küçük bir yerdir. üç santimetrelik bir alanı kaplar toplamda, üç dört santimetrelik.
Hı hı.
E, düşünün ki orada diyelim ki bir bir buçuk santimetrelik bir e, polip varsa, yani neredeyse bir odanın üçte birini kaplayacak kadar bir eşya var içeride gibi düşünün. Onu oradan çıkarmazsak o zaman gebelik şansı hastanın azalmış olabilir diye bu hastalarda da mesela histeroskopi yöntemini kullanabiliyoruz. Histeroskopi de hatta laparoskopiden daha konforludur. Ee, sadece şöyle bir şey var. Bir hocamız çok güzel bir ders anlatmıştı. üç santimetre içerisinde kaybolmak diye. Ee, eğer cerrahın deneyimi yoksa inanın üç santimetre içerisinde ne yapacağınızı bile şaşırabilirsiniz.
Tabii.
Dolayısıyla deneyim burada da gerçekten çok önemli. Deneyimli bir cerrah ile bir polip on beş yirmi dakika içerisinde maksimum çıkartılır. Hasta yatağına alınır. iki ila üç saat kadar dinlendikten sonra çoğunlukla sabah ameliyatı olmuşsa öğleden sonra taburcu edilip evine gönderilebilir.
Anesteziyi merak ettim. Histeroskopi yönteminde anestezi nasıl? Laparoskopik yani kapalı cam, e, cerrahide nasıl? Hani direkt e, karına e, iki ya da üç delikten girdiğiniz ameliyatları soruyorum.
Şimdi tabii sezaryen ameliyatlarında hani belden uyuşturma denen e, hastalarımızın da özellikle o doğum anını yaşamalarını istediğimiz e, bir yöntem var.
Evet.
Spinal ya da epidural anestezi dediğimiz ama bu hastalarda çoğunlukla genel anesteziyi tercih ediyoruz. Yani hastayı tamamen hı hı. uyutuyoruz. Çok konforlu bir şekilde oluyor. Şimdi zaten hastalarımıza bize işte kapımızı çalıp infertilite için başvuran hastalarda yaptığımız tetkikler sonucunda hastaya bir ameliyat tanısı koyuyorsak hasta ister istemez haklı olarak geriliyor. Nasıl bir anestezi alacağını, acaba anesteziden uyanacak mı, uyanmayacak mı kaygısını da tabii ki haklı olarak taşıyor. Kendilerini e, deneyimli bir anestezi uzmanı uyutuyor. <laughs> Hasta daha sonra da uyandığı zaman hiçbir şekilde ağrısı ve sızısı olmuyor ama genel anesteziyi çoğunlukla tercih ediyoruz Esra Hanım.
Şimdi sohbetimizin sonundayız. Tabii ki yöntemin avantajlarını anlattınız. Yani laparoskopik kapalı yöntemlerin, histeroskopinin. Peki bu yöntemlerin dezavantajları var mı? Uygulanmaması gerekli bir hasta grubu var mı? Çünkü bazen insanların kafalarında şu soru da olabilir. Madem bu kadar hani kolay, avantajlı bir teknik, neden doktorum bana bunu uygulamıyor diye.
Evet, çok güzel sordunuz.
Evet.
Şimdi hakikaten tabii ki uygulayabiliyorsa hekimin bu ameliyatı uygulaması çok önemli. Ama dediğim gibi eğitim aldığı esnada bazı kliniklerde bu tür cihazlar ve sistemler olmadığı için yeteri kadar yetişemiyor cerrahlar. E, sonrasındaki kendi pratik hayatlarında da eğer bunu geliştiremiyorlarsa tabii bu eğitimden mahrum kalıyorlar. E, dolayısıyla da siz hani bu her şey gibidir. Siz bir şeyi ne kadar çok uygularsanız o konuda daha uzmanlaşırsınız. E, burada da ne tür komplikasyonlar olabilir? Şimdi tabii karın boşluğuna ilk girişi yaptığımız zaman Esra Hanım aslında bir kör giriş yapıyoruz. Yani aslında e, görmeden karın içerisine önce bir iğneyle girip karbondioksit gazıyla şişirip daha sonra da trokar aracılığı ile, yani boru şeklinde bir aletimiz var, buna trokar diyoruz.
Hı hı. Hı.
İşte bu ilk giriş kördür. Eğer orada e, hasta bir enfeksiyon geçirmiş, gireceğiniz yerin hemen altında bir bağırsak varsa e, istemeseniz de kasıtsız olarak da olsa orada bağırsak zedelenebilir maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Cerrah bunu fark ederse eğer, sonuçta bu herkesin başına gelebilir. Cerrah bunu fark ederse o an tamir edilirse hasta açısından bir problem de olmayacaktır ama fark etmez. Üzerinden birkaç gün geçerse hasta tabii çok ciddi sıkıntılar yaşayabilir. Yine karın ön duvarımızda bir takım damarlarımız var. Onların yerlerini zaten bu ameliyatı yapan cerrahlar çok iyi biliyorlar ama yine de bazen kasıtsız olarak o damarlar maalesef giriş anında zaten açıkçası laparoskopi ameliyatlarında komplikasyon dediğimiz problemlerin yüzde yetmiş beş sekseni neredeyse ilk girişte oluyor.
Hı hı.
Yani trokar girişlerinde oluyor. E, Deneyimli cerrahlar tarafından yapıldığı zaman bunların olma şansı çok az olmakla birlikte sonuçta bunları gözümüzün önünde bulundurmamız gerekiyor.
Evet. Operatör Doktor Ozan Özolcay, çok teşekkür ederim. E, tüm yönleriyle kapalı ameliyatları, laparoskopik cerrahiyi anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, eğer sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.